Bugün Minecraft oynayacağız. Bu arada kanal kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Haydi bakalım. Şöyle. Şöyle çıkalım üstlere. Göklere kartal gibi uçuyorsun. Bak dedim mutlu olacak. Bak dedim mutlu. Onda bunda şundadır. Şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır. Şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır. Şuna da buna da. Kime adı da ise bak seni mutlu olacak. Bak seni mutlu olacak. Maktır öyle. Bak seni mutlu olacak. Ah da bismillah Muhammeden Resulullah. Allah'ın Ölmedi, mutlu olacak. Boom boom bombastic kefo baba fantastic reptile rotistike. Çanı kır bakalım şu çanı. Hani lan çan. Şu şeyleri de kıralım, direkleri. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi bakalım mama takalım. Hadi bakalım mama takalım. Şöyle arkadaşlar, bu kırdığım çamı oralara koyacağım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.